Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mini World'un yepyeni bir animasyonlarıyla karşınızdayım gençler. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Bir günde üç video atmak abi çok yüksek bir şey. Yani dördüncü video gelmeyecek gençler, haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim abi. Evet gençler, hadi hızlıca videomuza geçelim. Bir dakika, ters takmış. Pardon geçtik, hadi bakalım başlayalım. Abi bir dakika, ses yok. Abi sesi ayarlayıp hemen geliyorum. Evet başladık. Aha, iyiymiş. Neden üç tane ayrı ekranda var? Aa, teleskop var mı Mini World'de? Abi teleskop varmış. Gerçekten bilmiyordum. Galiba e, güncellemeyle gelecek. Abi bunlar ne? Çize gibi bir şey abi. Aa bunlar bilmiyorum, bunları yapılıyormuş. Bugün gençler yayında deneriz. O neye döndü ya? Aa, böyle fotoğraf koyabiliyoruz mu? Evet gençler, hemen ikinci videomuza geçelim. Aa, ikinci videomuz değilmiş abi. Tek video. Tamam, daha bitmemiş. Pardon abi. Çünkü gençler ben de sizlerle beraber izliyorum. Oo, bayağı iyiymiş. Ne kadar kaldı? Tamam, az kalmış.
Evet gençler, öbürümüze geçelim. Evet, başladı. Bunu
Thì trước khi vào video anh em hãy like, share, subscribe cho kênh của mình và kênh thứ hai của mình, link ở dưới nhá. Cảm ơn anh em. Hẹn mình gặp.
abi yani başka ülkeler yaptığından dolayı ne dediklerini anlamıyoruz. Oha, gözü yok, gözü yok. Aa, yürünün arkasında şeyler çıkıyor. <laughs> Oha.
Em vô tội mà.
<laughs> İyiymiş. Abi tuzak. İyiymiş. Burada kısıtlama işte. Ne kadar kaldı ona hızlıca bakalım abi. Daha çok var. Webcam'de olayım biraz daha abi. Tamamdır. Böyle hareketler var mı acaba ya? Ya da bu animasyon. Abi eve bak. Oha. Nasıl yapıyorlar ya? Mod mu acaba? İmkanı yok abi, nasıl yapıyorlar? Oo, bayağı güzelmiş. Abi bu da bayağı iyiymiş. Evet. Hemen geliyorum gençler. Bir dakika.